Ve lider devrildi. Beşiktaş Galatasaray'a kendi evinde futbol dersi verdi. Top yüzü göstermedi. Ve böylelikle fark üçe indi. Şenol Güneş Fenerbahçe'ye kıyağını yapmışken şimdi sıra Fener'in evladı Emre Belözoğlu'nda. Kaptan Türkiye Kupası'nda yaptığı gibi Nef Stadında Galatasaray'dan puan alırsa ligde şampiyonluk hesapları yeniden yapılacak. Fenerbahçe haftayı kazançlı kapatmışken şampiyonluk hesapları hayalleri kuruyorken Sivasspor'u deplasmanda üç bir mağlup ettiği maçta sakatlanan Enner Valencia'nın yerine oyuna giren Diego Rossi sekiz dakika sonra fileleri havalandırarak oyunun seyrini değiştirmişti. Belki de şampiyon yapacak golü attı. Rossi bu golüyle geçen sezonki istatistiğini de yakaladı. Maçın kilidini açan Uruguaylı futbolcu bu sezon dört gol, dokuz asist yaparak toplam skor katkısını on üçe çıkardı. Sarı lacivertli futbolcu Fenerbahçe'deki ilk yılında altı gol, üç asistlik performansını egale etti. Süper Lig'deki son üç golünü oyuna sonradan girerek atan Diego Rossi takımının bu şekilde gol atan en etkili ismi oldu. Rossi bu özelliğiyle nöbetçi golcü lakabıyla bilinen Fenerbahçe'nin eski futbolcusu, evladı Semih Şentürk'ü anımsattı. Ayrıca Rossi'nin attığı gollerle bir diğer efsane Aykut Kocaman'ı da hatırlatıyor Rossi. Normal golleri olmayan sürpriz şutlarıyla rakip fileleri havalandıran Rossi, fiziki olarak Süper Lig'e uygun olmasa da yeteneklerini konuşturduğu kesin.